Bak Amerika, benimle uğraşma. Çağlayan'daki Filistin kardeşlerimiz oraya gitti turizm olarak. O Müslüman kardeşlerimiz Çağlayan, Bakırköy, diğer vatandaşlarımızı niye öldürdün orada? Amerika, İsrail, Filistin'in ziyarete gitmişlerdi. Gezmeye gitmişlerdi Türk insanlarımız. Niye öldürdünüz Amerika, İsrail? Siz bize savaş çıkarttın, biz de size savaş çıkartacağız. Ülke ülke bizim ilişkimizi kestik, kestik. Hamur koyduk, sabır koyduk. Artık Amerika, İsrail bizim düşmanımızdır. Kırmızı bülten aramaları vardır. Amerika ve İsrail bizim dostumuz değil, ilişkimizi kestik. Bir daha Türkiye Cumhuriyeti Ankara ya da İstanbul'a adınızı atmayın. Aksi takdirde kendi ellerimle sizi boğarım. Dostluğumuzu buraya kadar kestik. Artık yeter. Müslüman alemi siz öldürdünüz. İngiltere de aynı. Müslüman alemi öldürdünüz. Irak'taki kadınları tecavüz ettiniz. Çocuklara tecavüz ettiniz. Filistin'in çocuklara tecavüz ettiniz. Kadınlara tecavüz ettiniz. Afganistan kadınlara tecavüz ettiniz. Çocuklara, kadınlara tecavüz ettiniz. Kim yaptı? Amerika, İsrail, İngiltere. Gelip de köpek gibi avlamayın. Üç ülkeye de ben sert cevap veriyorum. Aksi takdirde arkamda konuşan kim varsa üç ülkeyi havan topu fırlatırım, öldürürüm. Diğer ülkeyi nasıl yok ettim, haritadan sildim, sizi de silerim. Bir daha benim arkamda konuşmayın. Acım büyüktür. Acınızı yakarım sizi. Benim acım büyük, acınızı yakarım. Benim acım acayip büyüktür. Acayip yakarım sizi. Havan topuyla üç ülkeyi haritadan silerim. O kadar güçlüyüm. Bir daha benimle arkamda ya da sağda solda konuşan duyarsam o Müslüman kardeşlerimin kanını yerde bırakmam. Sizi canınızı bağışlamam. Canınızı alırım. Üç ülkeyi de ters çeviririm. Paramparça ederim. Son noktamı koydum. Sert cevap da veriyorum. Türkiye Cumhuriyet koskoca büyüktür. Kimsenin arkasına konuşmak gücü yetmez. Adam olun. Bir elbise varken insan yok içinde. İnsan yok içinde. Elbise giyen adam, adam mı zannediyorsunuz? Bir daha kelimelerinize dikkat edin. Yoksa savaş çıkartırım. Son sözüm bu. Şerefsizlik yapmayın.